Bölümde merhaba arkadaşlar. Bugün PUBG Mobile oynayacağız arkadaşlar. Bugün arena modu oynayacağız arkadaşlar. Taarruz. Evet arkadaşlar, başlayalım. Evet arkadaşlar, eşleştiriliyor. Bundan önce arkadaşlar bir tane daha Brawl Stars videosu çekmiştim. Bundan sonra gelecek herhalde. Evet arkadaşlar, oyunumuza girsin, başlayalım. Evet arkadaşlar, benimki birazcık geç girmiyordu aslında arkadaşlar. Ha, evet arkadaşlar, girdi. Evet arkadaşlar, birazcık. Evet arkadaşlar.
Team match, let's go.
Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Şöyle bir atalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bizim arkadaş bir tanesini öldürdü. Şöyle bakalım, gidelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Maalesef arkadaşlar öldük. Evet arkadaşlar, bir leşimiz oldu. Arkadaşlar bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar aslında hafta sonu gelecekti videolar. Ama boş zamanı buldum arkadaşlar. Boş zamanım oldu. O yüzden yapabildiğim kadar yapıyorum arkadaşlar sizin için. Arkadaşlar kafa topu da çekebilirim. Siz istiyorsanız kafa topu. Öldük arkadaşlar. Eğer arkadaşlar kafa topu 2 çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın. Çekebilirim yani.
Cover me.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Reloading.
Evet arkadaşlar, şöyle mesela gidelim bakalım arkadaşlar. Adamlar buradan geleceği için vuralım biraz.
Cover me.
Maalesef öldük arkadaşlar. Birileri de bizim kilimizi çaldı maalesef.
Gidelim arkadaşlar. Şuraya. Dur, aynen arkadaşlar. Şuralara bir pusak desem. Evet arkadaşlar, 4 leşimiz oldu. Şuralara da bakalım çünkü oradan adam geliyor derken bizim 3 numara öldü arkadaşlar. Hemen şu bakalım. Evet arkadaşlar, 2-3 kişi gidiyor. Evet arkadaşlar, birleşimiz daha oldu. Şuraya çıkabilir miyiz? Çıktık. Şuraya yok. Arkadaşlar görüyorsunuz. Oha. Arkadaşlar aslında öldürebilir miydim bilmiyorum ama yani sıkıntı yaşadık. Arkadaşlar bir oyunda bir şey oldu.
Expired.
Evet arkadaşlar, ikileşimizi aldık.
In the lead.
Arkadaşlar canımız şurada bir dolsun.
Killing spree for the blue team!
Evet arkadaşlar, mermileri vurdum vurdum arkadaşlar ama maalesef öldüm. Evet arkadaşlar, yeniden doğduk. Evet arkadaşlar, şuraya bakalım yavaş yavaş. Yanlışlıkla sıktık ama olsun. Şuraya bir flash atsak diyeceğim. Evet arkadaşlar, şuraya bir flash atalım. Bir de el bombası atalım. Adam dibimizden geçti arkadaşlar. Arkadaşlar düşman yanımızdaymış, haberimiz yok arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, şuralardan gidelim. Evet arkadaşlar, öldürdüm. Arkadaşlar oraya bir bomba salladım. Kimse geleceği yok ama. Aynen arkadaşlar, kimse gelmedi. Evet arkadaşlar, 9 leşimiz oldu. Şuraya saklanalım diyeceğim arkadaşlar. AKM'yi de alalım, ne olur ne olmaz. Evet arkadaşlar, şurada birazcık pusalım. Canımız da olsun. Canımız da doldu arkadaşlar. Hemen şöyle yavaştan yavaştan gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar arkadan geldi. Yapacak bir şey yok arkadaşlar.
And the blue team is in the lead.
Şuradan gitmeye çalışacağım. Adamlar şurada doğuyor arkadaşlar. Şurada. Adamlar kesinlikle şuralarda olabilir arkadaşlar. Şuralara bakalım. Bizim takım arkadaşı öldürmüş.
Derken burayı bastılar gibi bir şey oldu arkadaşlar.
Team.
Arkadaşlar 5 leş
You're about to win.
The blue team is about to win.
kaldı son. Evet, vurdum arkadaşlar. Vurdum. Öldüm. Arkadaşlar bu kilimi çalmış gibi bir şey oldu. Yani yoksa şuralarda adamlar tutuyor bazen arkadaşlar. Tüh. Arkadaşlar 2-3 tane mermi atıyor, ölüyoruz direkt. Hile gibi bir şey oldu yani.
Blue team victory.
Ve kazandık arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Yani şunlar da tamamlıyoruz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Bay bay, kendinize iyi bakın.